Evet oğlum, bugün Hüseyin'e buz kırma oyunu aldık ve buz kırma oyunu oynayacağız. Hüseyin kimle oynayacak? Annesiyle oynayacak.
Evet.
Peki bu oyunun özelliklerini hemen ondan bahsedelim Hüseyin başlamadan önce arkadaşlarına. Şimdi arkadaşlar bir Hüseyin'in elinde bir de annesinin elinde çekiç var.
Evet.
Ve burada gördüğünüz buz kütlelerini kıracaklar.
Ama
Ama burada bir tane at görüyorsunuz değil mi? İşte bu atı düşürmemeleri lazım. Bu atı düşüren yanar, oyunu kaybeder. O yüzden şimdi başlıyoruz. O zaman ilk önce kim başlasın Hüseyin?
Ben.
tamam.
Tamam, Hüseyin başlıyor.
Hadi başla bakalım.
Başla bakalım oğlum hadi. Bir daha dene, bir daha dene.
Bir daha dene. Ah, bekle.
Bekle. Şimdi Hüseyin bir tane buz kütlesini düşürdü.
Sıra annede.
Şimdi sıra annede. Evet, anne de düşürdü.
Evet.
Şimdi sıra Hüseyin'de.
Burada önemli olan atı düşürmemek.
Evet. Evet, önemli olan atı düşürmemek.
Atı düşürmemeye çalışacağız.
Hüseyin de bir tane düşürdü.
Hayır.
Ama sıra bende.
Sıra sende değil.
Hayır, sıra bende.
Orada bir tane var herhalde.
Hayır.
Kaldı mı acaba?
Sıranı bekleyeceksin.
Yok, kalmamış. Evet.
Bekle, bekle. Sıra annede ama.
Hüseyin bekliyoruz tamam mı oğlum?
Ama sıra annede oğlum.
Hüseyin bekliyoruz tamam mı oğlum?
Tamam mı? Sıra annede.
Hadi sıra annede.
Hadi sıra Hüseyin.
Evet, anne bir buz kütlesi daha düşür. Sıra Hüseyin'de. Düşür oğlum. Biraz daha sert vur.
Tamam.
Aferin oğluma. Sıra annede.
Sıra bende.
Evet, anne düşürdü.
Düşürdüm.
Ah Hüseyin.
Bekle. Bekle.
Hüseyin sıranı bekle babacığım, tamam mı?
Bekle. Sırayla anneciğim, sıra sende, hadi bakalım.
Sıranı bekle, bak seni arkadaşların izliyor. Evet, vur oğlum şimdi.
Ah!
Aferin. Oo.
Kaç tane düşürdün?
Hüseyin bir sürü kütle düşürdün ama dikkat et bak, atı düşürmemen lazım, tamam mı?
Oh, sıra annede. Atı düşürürsen, atı düşürürsen kaybedersin.
Atı düşürmemen lazım.
Ben kazanırım bak ona göre.
Evet. Yavaş. Ah, ne yaptın Hüseyin sen? Ah Hüseyin, Hüseyin ne yaptın sen?
Ben de yapacağım, ben de yapacağım, ben de yapacağım, ben de yapacağım. <laughs>
<laughs> Hadi.
Ne yaptın sen
Ya ne yaptın
Hadi, hadi, hadi
ya Hüseyin ya?
sen?
Hüseyin, Hüseyin oyunu
bir daha yapalım mı?
Hadi düzeltelim.
kaybetti arkadaşlar.
Babam da arkadaşlarına göstersin yine.
Gördüğünüz üzere direkt, direkt vurdu, hepsini düşürdü.
Bakın tekrar böyle düzeltiliyor bu oyun.
Atı da düşürdü, hepsini düşürdü. Şimdi bir kez daha dizelim hadi.
Hadi sen bana yardım et anneciğim.
Hüseyin bak, bu oyunun özelliği ne biliyor musun oğlum? Bu oyunun özelliği atı düşürmeyeceksin.
Evet, atı düşürmemeye çalışacağız.
Anladın mı? Öyle sert vurursan
Hadi ben hadi yiyeceğim.
düşüreceğim mi?
Düşüreceğim.
Zaten yaptın, düşürdün oğlum. Yıktın attın. Evet.
Arkadaşlar Hüseyin daha küçük olduğu için oyunun kurallarına tam uyamıyor ama biraz daha büyüyünce daha iyi anlayacaktır bizi.
Evet tabii ki. Evet annesi. O yüzden biz biraz videolarımızı çekerken de zorluk yaşıyoruz ama olsun.
Değil mi oğlum? Evet, çok zorlanıyoruz.
İleride büyüyecek Hüseyin.
Ama Hüseyin çok akıllı zaten, bizi anlıyor.
Minik minik YouTuber'ımız. Bu, buraya bak Hüseyin. Sen de mi diziyorsun yoksa?
E babası annesine yardım edecek tabii.
Aa, aferin benim oğluma.
Bizim oğlumuz annesine yardım eder.
Aferin oğlum sana, aferin.
Anne, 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 iki tane düşürdüm.
İki tane düşürdün.
Ay, iki tane mi düşürdün oğlum?
Olsun, diz. Diz oğlum, diz fark etmez, diz. Annen sen, annen zaten diziyor.
Evet. Bak ben sana zaten yardım ediyorum anneciğim bak.
Hadi bakalım bir kere daha deniyoruz, tamam mı oğlum? Bir kere daha deneyeceğiz.
Ama bu, ama bu sefer ben kazanacağım.
Bence de bence bu defa
Ben.
Ben.
Hüseyin kazanacak annesi.
Hayır, bence ben kazanacağım.
Ben ben oğluma güveniyorum. Hüseyin sana güveniyorum, tamam mı?
Hüseyin. Sence kim kazanacak Hüseyin?
Kim kazanacak Hüseyin?
Ben.
Hayır ben.
Sen mi?
Anne kazanacak anne.
<laughs> Ben kazanacağım diyor ben. Hüseyin bakalım kim kazanacak, göreceğiz. Göreceğiz bakalım kim kazanacak babacığım.
Hüseyin şu an annesine yardım ediyor bunları takarken.
Evet. Bunu biraz dizmesi zahmetli arkadaşlar.
Evet, zaman alıyor.
Evet, çok zahmetli.
Evet.
O yüzden oynarken biraz daha dikkatli oynamamız lazım.
Bir tanesi eksik sanki.
Hüseyin gibi patküt vurmamamız lazım.
Aa, buradaymış anneciğim.
Evet, oradaymış. Hadi onu da dizeyim.
Bulduk hadi. Bakın arkadaşlar böyle.
Evet. Evet, böyle bir oyun arkadaşlar.
Aa, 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 aa.
Şimdi
Şimdi
Şimdi çeviriyoruz.
çeviriyoruz. At nerede?
at bu.
Atı da tam ortaya koyuyoruz oğlum.
Atı koy oğlum. Tamam.
Aferin. Tam ortaya koy.
Şimdi başlıyoruz. Önce Hüseyin.
Şimdi başlıyoruz. Hüseyin önce sen ama dediğimiz gibi oğlum yavaş yavaş oynuyorsun, tamam mı?
Herkes birer tane buza vurabilir. Hadi başla.
Herkesin bir hakkı var. Evet.
İki tane.
Tamam, iki tane vur sen.
Tamam hadi sen iki tane vur.
Hüseyin iki tane vuracakmış arkadaşlar.
Tamam.
Vur.
Tamam. Sıra annede.
Aferin oğlum. Sıra, sıra anne de.
Sıra annede bak duracaksın.
Bekle.
Bir Hüseyin bir anne.
Evet oğlum, bir Hüseyin mi?
Şimdi anne de. Şimdi anne de bekleyeceksin.
Bir ah Hüseyin Hüseyin üç kere anne de vurdu.
Bak anne. Sıra sende.
Hüseyin üç kere kullandı hakkını. Vur şimdi. Tamam, sıra anne de.
Tamam bekle. Anne de. Sıra sende.
Sıra sende.
Hadi sende.
Hadi.
Anne de.
Aferin, sıra anne de. Anne çok annesi çok güzel gidiyorsun.
E, ay!
Evet Hüseyin sen.
Çok yaklaştık.
Abo at at düşmek üzere.
Ay!
Şöyle yaklaştır. Aa, Hüseyin ya kaybettin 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 kaybettin.
Başla Hüseyin başla. <laughs>
Hüseyin Hüseyin hadi oğlum, biz bu oyunu oynamaya devam edeceğiz. Hadi arkadaşlarına bay bay yap.
Hadi anneciğim arkadaşlarına bay bay.
Ha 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 bye.
Bir de ne diyordu?
Bir de ne diyordu?
Ha bana beni o, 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 unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın diyor Hüseyin. Size sevgiler gönderiyoruz. Öpücük at oğlum. Aferin.